Özel hayatın gizliliğinden bir yıl yemişsin kanka.
Tamam.
Kişilerin huzurunu bozmadan bir yıl yemişsin kanka.
Tamam.
Minibüste <laughs> minibüste karının parasını ödemişsin. 3 yıl ceza yemişsin.
<laughs> Tamam. <laughs>
Kanka sonra bu Yasin'in ablası sana dava açmış. İzel Zengin Obuz. Bir yıl bir ay ceza yemişsin.
Tamam.
Sonra cinsel taciz. 2 yıl 4 ay.
<laughs>
Sonra bir tane daha taciz var. 3 yıl 9 ay.
Tamam. O Yargıtay'da canım. Yargıtay'da o. Bozmaz mı Yargıtay onu?
Bilmiyorum. Sonra kumardan kanka o Yasin'in bet şeyinden.
Ya,
<laughs> Sonra ülkeden kaçmanın cezası bir yıl kanka.
tamam. <laughs>